Merhabalar efendim. Hoş geldiniz kanalıma. Evet, hareketli günler. Evet, tabii ki konuya neyle başlayacağız? Bugün, ya daha doğrusu pazar gününden itibaren C H P İl Başkanlığı'na Gürsel Tekin ve dört kişinin kayyum atanmasından dolayı işte bugün de son gündü ve Gürsel Tekin gidip ilde görevi devralması gerekiyordu. Dün akşamdan beri kaoslar, şunlar bunlar başladı. Fakat yani gerçekten e, ortada enteresan bir durum var. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk partisi C H P, Atatürk kurmuş diyorlar. Fakat şu partiyi düşürdükleri durumu gerçekten içler acısı. Bak, ben C H P'ye oy vermiş bir insan değilim. Hiçbir zaman da büyük sözüme tövbe vermem. Fakat Atatürk'ün kurmasıyla övündükleri partiyi e, düşürdükleri durum şu. Yani abi ihbar eden, bak şikayetçi olan kendileri, e, şikayet edilen kendileri ve ortaya deliller sunan, sunan kendileri, şaibeli bir kurultay işte konusunda defalarca mahkemeye gidiyorlar ve bu gündem oluyor ve bu ilk fişeği, <laughs> ateşi yakan Kılıçdaroğlu, o da kendileri. Fakat hukuk bu şikayetlerin üzerine ve delillerin üzerine bir karar verdi diye, yani bunun hesabı niye hükümete veya sana bana kesiliyor, ben onu anlamadım. Ve bu kadar Türk siyasi tarihinde bakın, Refah Partisi'nin kapatılma davası oldu ki kapatılan partiler oldu. AK Parti iki bin sekizde kapatma davası açıldı. Fakat hiçbir parti seçmenini sokağa çağırıp böyle milletvekilleriyle provokatif hareketler yapıp zaten yapmadıkları için de polise saldırmadı. Dünden beri gerçekten yani çok ayıp ya. C H P'nin marka değerine hiç yakışmayacak hareketler. Tabii ki başrollerde yine Mahmut Tanal, Ali Mahir Başarır, e, İl Başkanı Özgür Çelik görevi bırakmıyor güya. Böyle bir kaos çıkartma insanları ve e, İçişleri Bakanlığı açıklama yapmış olmasına rağmen İstanbul Valiliği, yani insanları sokağa davet etmek budur. Bu arada provokatif hesaplar, mesela bir tane gözaltına alındı bugün, avukatmış bir de, gerilla gibi gideceğiz. Nasıl gideceğiz abi diyor. Gerilla taktiği. Gerilla taktiği ne demek? Hükümete karşı kafa tutmak, yani iktidarı devirmek, yani anayasal bir suç. Neyse, onlar gözaltına alındı ve dünden beri üç yüze yakın hesap halkı kin ve nefrete teşvik eden ve Özgür Özel bugün çıkıyor İçişleri Bakanı'na sitem ediyor. Diyor ki biz hiç kimseyi sokağa çağırmadık. Abi bangır bangır herkesi davet ettiniz.
Ve polise hakaret, İstanbul valisine tehdit, yargılanacaksın, yargılanacaksın. Cumhurbaşkanına hakaret, insanları oraya toplamışlar. Ama bakıyorsunuz Ekrem İmamoğlu ve bu Özgür Özel kendi yaptıkları neyse, neden korkuyorlarsa, ya tamam öyle mi? Tamam iptal edelim, tekrar kurultay yapalım. Tekrar tamam abi öyle mi? Bak deliller de var. Niye bu kadar çekiniyorlar ve korkuyorlar? Ha tabii çünkü o şaibenin içinde kendi isimleri de gireceği için. Ve bu kadar olay oluyor. C H P'nin il binasını, Sarıyer'deki beş katlı binayı bugün Öz, e, Gürsel Tekin binayı, ben Öz, Gürsel Tekin'in de e, sakinliğine ve soğukkanlılığına gerçekten tebrik ediyorum. Mahvettiler, darp ettiler. Her tarafı yok barikatlar kurdular, ettiler. Polislere küfürler ettiler. İşte yok böyle Cemal Enginyurt gidiyor ya, yemin ediyorum. Yani şöyle bir marka partiyi düşürdükleri hal. Yani hukuk devleti burası. Sen nasıl saymazsın hukuku, yargıyı? Ama bunlar, ben size hep ne dedim? Bunlardaki konu, bunlar siyasi değil, sınıfsal bir karın ağrısı ve sınıfsal bir savaş yapıyorlar. Hep ne dedim? Onlara sen nasıl dokunabilirsin? Çünkü bu ülkede seksen yıl her şey yapmışlar. Ama her şey. Şimdi onlardaki mantık şu. Kimlere benziyor? Biliyorsunuz. Sanki onlar seçilmiş insan. Bu ülkenin tek sahipleri. Onlar bu ülkede her istediğini yaparlar. Özel olaylarda da öyle. Kadın döverler, bir Atatürk süveteri giyip ekrana çıkarlar, sorun yok. Onlar taciz olaylar yaparlar, onun için sorun yok. Onlar bunu yaparlar, şunu yaparlar, şunu yaparlar ama bir Ekrem İmamoğlu için ve bir Özgür Özel onlar için şu partinin geldiği nokta içler acısı. Herhalde C H P seçmeni olsaydım ne yapardım? Oturup ağlardım. Evet, bugün bütün kaosu, bütün barikatları kurdular, ortalığı karıştırdılar, insanları çağırdılar. Fakat nedense Ekrem İmamoğlu'nun ne oğlunu gördük, ne kızını gördük. Hadi kızını görmeyelim ama orada kız çocukları da vardı. Niye kızı da gelmesin? Ekrem İmamoğlu'nun kardeşlerini görmedik. Özgür Özel'in yok, Ali Mahir Başarır'ın yok. Onların çocukları zevki sefa içinde bunları televizyondan seyrederken burada el alemin çoluğunu çocuğunu parti binasının önüne, il binasının önüne resmen çağırdılar ya. Milletin aklıyla dalga mı geçiyorlar? Yani buradan size görüntüleri tek tek vermeyeyim, izlemişsinizdir. Günlerdir provokatif Tweetler atan Emrah Gülsunar, siyasallaşmış yargının ülkede seçimle iktidar değişimini engellemek adına aldığı hukuksuz karara direnmek sonuna kadar meşrudur. Bak halkı bunlara abi şikayete bak gerçekten. Bak İmamoğlu olayında da ihbar eden, şikayet eden sizin insanlarınız, belediyenizde çalışan o bu, itirafçılar, birlikte iş tuttuğunuz adamlar, birlikte iş tuttuğunuz adamlar ve siz hala ama çok güzel politika uyguluyorlar. Neyse oraya geleceğiz. Ve bugün günün sonunda direndiler, direndi, direndiler, şovlarını yaptılar. Bu arada Mahmut Tanal, sen hakaret et, polise onu yap, bunu yap. Sonra bir kadın polis bir çanta taşıyor. Yardım edeyim ağır. Ya bu kadar hani hal insanların aklıyla sen o polise karşı oradaki insanları kışkırtıyorsun. Yok polisin şey, sen polisin sırtına yüklediğin bugünkü bütün polislerimizi İstanbul Valisi Davut Gül'e C H P milletvekili diyor ki, milletvekiliydi galiba. Sen diyor var ya yargılanacaksın diyor. Buraya diyor yolladın. Vali kafasına göre yollamış sanki. Vali İstanbul Emniyet'in başındaki olan kişidir. Yargı kararı uygulanacak. Orada da bir ortam var. Vali emniyet güçlerini oraya yollaması lazım. Gürsel Tekin'in bu kadar olayın içinde oraya girerken oradaki polisler de onu koruması lazım. İçeriği ne yaptılar binayı, dışarıyı ne yaparlardı? Sanki vali dur ben şu İstanbul İl binasına şu çevik kuvveti falan yollayayım. Bugün canım sıkıldı ya. Biraz oraya yollayayım, biraz <laughs> buraya yollayayım. Ya manyaklar mı neler? Yok, gayet bilinçli yapıyorlar. Bunlara bu projeyi, bu çok yol haritasını kim sunmuş da level level. Ve günün sonunda ne oldu biliyor musunuz? Gürsel Tekin binaya girdi. Ondan sonra bunlar bekliyorlardı akşamı. İkinci planına geçecekler. Beş katlı binaların dururken Sarıyer'de hemen İstanbul Valiliğine ve ilgili yerlere il binası adres değişikliği taleplerini bildirdiler. Tabii daha henüz adres değişikliği olmadı. Mevcut il binasını da beş katlı binayı da Özgür Özel Çalışma Ofisi yapacakmış. Oyun, şov, oyun bitmiyor. Yani Bahçeli Evler ilçe binasını kırık dökük bir yeri İstanbul il binası olarak adres değişikliği olarak günün sonunda yaptılar. Özgür Özel, şey pardon, Gürsel Tekin yönetimi devraldı. O ayrı bir konu. Ama bunlar kardeşim bu oyun. Gürsel Tekin de il binası Sarıyer binasıdır diyor. Yani Gürsel Tekin'e sor, sordular. Diyorlar ki işte hani gitmeseniz ne olurdu? Evet, bu görevi kabul etmese ne olurdu? İkinci baroya kalırdı bu. O da kötü bir şey. O da diyor ki biz diyor yani bu partiyi ikinci baroya mı bırakalım? Hepten ayağa düşmek olacaktı.
Evet, ama yaptıkları algı bile isteye işte Halk T V, Sözcü falan bunların hep birliğiyle sosyal medyada sanki ortada iktidarın kafasına göre almış olduğu bir karar var. Hayır, sizinkiler ihbar etti. Yani kimse bugün olanlardan memnun değil. Ama sürekli bu ülkede sistemi yoran, ülke ekonomisini yoran, insanlarda huzur bırakmayan fenalık getirdi ya bu C H P. Bak bunlar kendi iç kavgaları ve çekişmeleri yüzünden faturayı millete ve iktidara kesiyorlar. Milli servet, o polislerin bugün oraya gitmesi, oraları tahrip, bunlar hep milli servet, hep zarar ziyan. Bunlar o sınıfsal kavgasının mağlubiyetini kaldıramadılar. Yıllarca bu ülkede kendilerini hep üstün ırk, onlar modern, onlar, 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 onlar kendilerine göre bir dünya oluşturdular. Bedri Baykam da doğruysa bugün okudum, şaşırdım. Türkiye'de şu yerleşmeli diyor. Hani kız isterken Allah'ın emri peygamberin kavliyle diyor ya. Diyecekmişiz ki Allah'ın emri peygamberin kavli Ata, Mustafa Kemal Atatürk'ün de verdiği yetkiyle. İşte kızınız Ayşe'yi oğlumuz Ali'ye istiyoruz gibi. İyice kafayı yediler. Yani Cumhuriyet ilan edilmeden de kız böyle isteniyordu. O kız istemenin dini bir şeyi var. Yani maneviyatla alakalı bir şey. O da kalkmış bunu söylüyor. Kız isterken artık Allah'ın emri, peygamberin kavli, Atatürk'ün verdiği e, yetki mi, imkan mı neyse işte. Garip. Çok ciddiyim. Doğru mu acaba? Dur Bedri Baykam yazayım. İnternette yeni geldi ya. Bu arada internet yavaştı. Biz giriyorduk ama neyse. Burada görebilecek miyim acaba? Göremedim. Yani böyle bir durum söz konusu. Bu arada bugün üç yüze yakın hesap tespit edildi. Gözaltılar hızla alınıyor. Yani aynı bir gezi kalkışması yapmaya bence kalktılar. Ama Allah'ın izniyle olmadı. O zaman da Gezi'de de insanlar hazırlıksızdı. on beş Temmuz'da da ama millet, Allah'tan millet şuurlu. Bak her zaman diyorum. Hani gerçek manada solcular şuurlu. Ben ama şunu istiyorum gerçekten. Şimdi bu ülkede sosyal demokrat bir kesim var. Ve bu kesimi temsil eden C H P markası olmalı ama bu şekilde değil. Sen istediğin kadar il binasını değiştir. Ne yapacaksın? Köşe kapmaca mı oynayacaksın? Rezilliğe bak. Çocuk gibi. Yani o Sarıyer. Gürsel Tekin az önce çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki ya dedi ben dedi şuna gayret ettim. Tamam ortada bir sorun var. Bizi de seçmişler. Hadi biz bunu mahkeme kapılarından çıkartalım. Ben bunun için varım. Hayır yok. Bunlar öyle bir algı yapıyorlar ki sanki hiç böyle bir şey olmamış. Sanki hukuksuz bir şekilde yargılama olayı olmuş gibi, olmuş gibi ee, konuşuyorlar. Ayrıca sen C H P'li olduğunu iddia ediyorsun. Bugün C H P il binasını tahrip ediyorsun. Her yer her yerde. Yani böyle var ya yağmalanmış gibi barikat kurma. Üf, İYİ Parti Başkanı Müsavat Dervişoğlu muydu neydi? O da Cemal Enginyurt. Yani Allah Bahadır neydi? Soyadı C H P'li. Yani hepiniz gerçekten insan neye üzülüyor biliyor musun? Bütün dünyaya cidden rezil ediyor bunlar bizi. Ama bütün dünya zaten bunların ne olduğunu biliyor mu? Yani bir de o var. Bu arada tabii çok üzgünüz ama önemli bir konu. Terörsüz Türkiye herkesi rahatsız etti. Birilerini değil, herkesi içeriden dışarıdan. Bugün İzmir'de on altı yaşındaki bir, kusura bakmasınlar militan diyeyim ben, ee, bir emniyet amirini bir de polis memurunu e, şehit etti. Kendisi de maalesef ölmedi. Polis arkasından onu etkisiz hale getirdi. Önce bir öldü haberleri, pardon geberdi haberleri geldi. Ama e, hastanede tedavisi sürüyormuş. Bir de kanunlar gereği bunların tedavi edilmesi gerekiyor ya. Ona şey üzüldük. Şimdi bakın dikkat edin, son bir yılda on altı yaşındaki çocukların işlediği cinayetleri konuşuyoruz. Ve bu çocuklar dinledikleri müzikle, rapti, şuydu, Manifest grubunu biliyorsunuz işledik. Hala yankısı. Ben manifesti bak konuşuyorum, gündem oluyor. Diyorlar ki gündemi sen oluşturuyorsun Sevda. Şimdi on altı yaşında, on yedi yaşında çocuklar patır patır. Bunlar dinledikleri müzik raptir mutlaka. Ve önce çetelerin eline geçtiler. Şimdi terör örgütlerinin eline geçtiler. Çok üzüldük. Gencecik filinta gibi iki tane emniyet mensubumuz şehit oldu.
Allah ailelerine sabır versin. Çok zor. Ve aynı sokakta, karakolda aynı sokakta oturan on altı yaşında bir çocuk. Babasını dinledim. Alkol kullanıyormuş, bağımlılık yapan maddeyi kullanıyormuş, kimseyi dinlemiyormuş, kömürlük gibi bir yerde yatıyormuş. Adam bir ara ağladı. Yani o da fakir bir insan. Ya fakir mi bilmiyorum, söyleyeyim bir şey yapmayayım da yani gördüğüm kadarıyla yani çok yani maddi durumu çok iyi olan bir insan değil. Onu da kendi çaresizliğinin içinden böyle biri. Ve yani Allah polisimize gerçekten zeval vermesin bak. Bak bugün iki tane polis gitti. Doğru mu? Evet, yani bugüne bir de bakıyorum kalkmış bu Mandıra filozofundaki adam var ya sakallı, şimdi adını da unuttum. Yok efendim polisi falan sağduyuya. Abi neyin sağduyusu? Sen o yargı kararı uygulanacak. Oraya insanlar toplanmış, polis sağduyulu olacak. Ne yapacak? Polis görevini yapıyor. Aynı şekilde işte biz Nevşin Mengü aynı kişiler. Saz arkadaşları. Hepsi aynı. Sanki gidin C H P içinde bunu halletselerdi ya. Niye yargıya taşıdılar? Ha şu kafa var. C H P'nin içinde ne olursa olsun. Ha delege gitmeseydi o zaman kimsenin de haberi olmayacaktı. Ruhu duymayacaktı. Delege pazarı oluşturulmuş, paralar verilmiş. Ona göre yedi oyla kaybetti bu arada. altı yedi oyla kaybetti Kılıçdaroğlu. Empati yapın. Kılıçdaroğlu da diyor ki abi diyor ben diyor ara farkla kazandığım seçimi diyor yedi oyla kaybetmişim diyor. İnsanın aklına gelmez mi şaibe? Ondan sonra millet diyor ki onu yaptık, bunu yaptık, onu yaptık. Yani ya. Şunu unutmayın bakın tekrar üzerimize geliyorlar. Safları sıklaştırın rica ediyorum. Hem terör saldırısıyla hem C H P yönetimiyle Türkiye'ye saldırıyorlar. Kim nerede duruyor bugün çok iyi bakın. Çok ciddiyim. Armağan Çağlayan. Kendi de avukat olmasına rağmen ne kadar olaylara hakim onu bilmiyorum. Çünkü avukatlıkta tecrübe yapmaya yapmaya geride kalabiliyorsun. Evet. Bu arada Mahmut Tanal başrollerde gelen icra memurlarına diyor ki yolluk evraklarınız eksik diyor. Gelen icra memurlarına evrakları eksik olduğu için durdurdu. Yolluğunuz nerede diyor. İşte yolluk şeyi var. Ona mı gösterecek kardeşim? İçeride girer ilgili kişilere. Adam diyor ki var diyor. Gerçekten bugün yaptıkları hani gerçekten çok içler acısı bir durumdu.
Ee, şimdi yarın bakalım neler olacak. Hayatları kaos. Hayat, hayatları bir bu ülkenin şımarık çocuğu gibi, şımarık partilileri diyelim. Ve Atatürk'ün arkasına sığınmışlar. Atatürk'ün arkasına sığınmışlar. Bu. Ha bu arada avukat Şöhret Can diye birisi gerilla tipi mücadeleye geçiliyor. Ben de yarın İstanbul'a geçiyorum. Bu ne demek? Anarşi demek. Gerilla tipi mücadele. Gerilla, gerilla kime deniyor? İşte dağdakilere. Şu an gözaltına alındı. Bu arada Gürsel Tekin bugün konuşurken adamın kafasına su şişesi attılar. Aa, bu kadar gerçekten çok çirkefler ya. Bu ailelerin içinde de var. Haksız olduğunu bilenin çirkefle üste çıkma şeyi var ya. Aynı öyle bunlar. Bak aynı. Her ailede bir iki tane vardır. Anlatabiliyor muyum? Haksız olduğunu biliyor. Nasıl örtecek? Çirkeflikle. Yani anlayacağınız bugünün iki olayı. Bir tanesi çok çok acı. Başımız sağ olsun. Yani iki tane emniyet mensubumuz. on altı yaşında, bak bu on altı yaş yani suça sürüklenen çocuklar konusu, özellikle bunları aldılar, zihinsel işgalini yaptılar. Kendilerini bunlar bunu yaparak kahraman zannediyorlar. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Çocukları önce bilgisayar oyunlarıyla, sonra bu rap şarkıları var ya, onların sözlerine bakın. Onlarla şiddet, uyuşturucu, bak şiddet, uyuşturucu, hatta Allah korusun işte taciz bilmem ne. Bunlara böyle bu şarkıların sözleri yönlendiriyor. Bak hepsi olmasa da yüzde doksanını dinleyin, sözleri dehşet. Ve her zaman söyledim, çocuklarınız kulaklıkla odaya kapanıyor saatlerce, ne yapıyor? Geçen sene Sur cinayetini işledik. O çocuk da kulaklıkla odaya kapanıyormuş ve orada zaten bu pandemide çok kişi burada yok oldu gitti. Evet. Bu arada Gürsel Tekin'in işte bir iki kişi diyor ki kimseye kırgın değilim ama birkaç kişi var çok ailesine falan ve çok incindiğini söylüyor. Adam oraya gitmiş şey olarak yani e, görevlendirilmiş, bir de parti içinden görevlendirilmiş. Ha bu arada ay şunu da da tamamlayayım. Mahmut Tanal'ın nasıl değişik e, bir bilinçaltı varsa diyor ki dün gece icra işlemi barda pavyonlarda gece yapılır. Pavyonda dağıtılan rüşvet paralarıyla kurulmuş. Bak abi diyor ki sanki dün gece icraya gitmişler. Bugün icra gidiyor.
Yani onlar gitmesi gerekiyor. O kanuni bir şey. Mala icra koymuyorlar. Oradaki yönetim icra şeyidir o. Yani pavyonda iddia edilen, pavyonda dağıtıldığı iddia edilen paralarla kurulmuş il örgütüne icrada gece gider mi diyelim yani şimdi? Denmez. Demiyoruz. Ama cidden gerçekten içler acısı bir durum. İyi ki C H P'li değilim. Ya böyle faşizan duygularla insanlığımı kaybederdim bunları desteklemek için. Vallahi yani insanlığını kaybeder insan yani ortada bir şey var ya. Bu şekilde olmamalıydı. Gerçekten bu şekilde olmamalıydı. Daha insancı olmalıydı. Ya da oturup hırsından, sinirinden ağlardın artık. Kim nasıl düşünüyorsa. Ama Allah C H P'ye bu ülkede iktidar. Bu ülkede değil başka ülkelerde de bak yani giderler Fransa, Almanya falan. Hiçbir yerde iktidar olmayı nasip etmesin. Bu kafayla. Bu kafayla. Yani ülkeye zarar vererek ilerlemeye çalışmak ı-ı, değil. Amaç başka demek, hizmette başka yerlere. Evet efendim. Bugünün önemli konusu buydu. Ee, ve en önemlisi de tekrar başımız sağ olsun ülkece. İki polisimize Allah'tan rahmet diliyorum. Çok üzüldüm. Ailelerine sabır diliyorum. diliyorum. Ama safları sıklaştırın. Bunlar yine kaynıyor. Tek koldan değil böyle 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 geliyorlar ama Allah'ın izniyle Türkiye'de eski Türkiye değil. Görüşmek üzere.